Evet, fiil eylem konusuyla devam ediyoruz. Fiiller, eylemler iş oluş hareket bildiren sözcüklerdir. İş oluş hareket bildirmesine göre üç başlıkta, üç başlığa ayrılıyorlar. Şöyle kalemimizi açalım. Biz buna anlamına göre diyoruz. Anlamına göre fiiller ya iş yani kılış fiili olarak karşımıza çıkıyor, ya durum fiili olarak yahut da oluş fiili olarak karşımıza çıkıyor. Bir şeyin iş kılış fiili olabilmesi için e, eylemin gerçekleşmesi ve bu eylemin gerçekleşirken bir nesneyi etkilemesi gerekiyor. Durum fiillerinde nesneyi etkilemeyecek, içinde bulunulan hali ifade edecek. Oluşta ise kendiliğinden ve zamanla meydana gelme anlamını barındırması gerekiyor. Şimdi kısa olarak yani pratik olarak bir de şöyle bakabiliriz. Bir şeyin, bir eylemin nesneyi etkilediğini anlayabilmek için onu sözcüğünü getiririz. Şayet bir eylem onu sözcüğünü kabul ediyorsa bu bir nesneyi etkiliyor demektir. Bu da onun bir iş fiili olduğunu gösterir. Durum fiilleri onu kelimesini kabul etmez, içinde bulunan hali ifade eder. Oluş fiilleri de onu sözcüğünü kabul etmez, kendiliğinden ve zamanla yaşanan değişimleri anlatır. Şimdi baktığımızda bunların anlamlarına göre sıralanışını istemiş. Çözelim. Kalkmak sözcüğüne bakıyorum. Şimdi bu kısa yolu uyguluyorum. Onu kalkmak oluyor mu? Olmuyor. O zaman bu ya durum ya oluş olacak. Peki içinde bulunan hali mi gösteriyor? Mesela demin oturuyordu, şimdi kalkmış. Evet, o zaman buna durum fiili demem lazım. Peki boyamak, onu boyamak oluyor mu? Oluyor. O zaman bu bir iş fiili yani kılış fiili. Büyümek, onu büyümek oluyor mu? Olmuyor. Ya durum ya oluş diyeceğiz. Zamanla ve kendiliğinden mi yaşanıyor? Evet, o zaman oluş fiili. Durum, iş ve oluş fiili hangi seçenekte var? E seçeneğinde var. O yüzden cevabımız E diyoruz. Bu fiillerin ilk e, ayrılan başlığıydı. Daha sonra fiiller yapısına göre değerlendirilir. Yapısına göre fiilleri ise biz üç başlıkta konuşuyoruz. Bir, basit fiiller. Basit fiiller kök halindeki fiillerdir. Mesela e, şöyle bir cümlede onu çöpe attım cümlesinde bakıyorum fiile. Fiil atmak, T, kip, M de şahıs eki. Bunlar çekim eki zaten. E bu da fiilin köküydü. Fiil kök halinde yapım eki almamış. O zaman bu fiilin yapısı basit derim. Türemişe bakıyorum. Türemiş gövde halinde demek, yani yapım eki almıştır demek. Mesela aynı fiili şöyle kullanalım. İşte çöpü attırdım dedim. Bakın çöpü attırdım. Atmak fiilinden attırmak fiilini yaptım. Yani bir yapım eki aldı. E o zaman gövde haline geldi. Demek ki bunun yapısı da türemiş diyorum. Bir de birleşik dediğimiz fiiller var. Birleşik dediğimiz fiiller kendi içlerinde de üçe ayrılıyorlar. Şimdi bunlardan birincisi şu. Bir isimle bir yardımcı eylemin birleşmesinden oluşan fiillerimiz var bizim. Bu yardımcı eylemler neler? Etmek, olmak, eylemek, kılmak, buyurmak. Daha çok etmek ve olmak soruluyor bize. Buradaki yabancı isimse genellikle Arapça olarak karşımıza çıkıyor.
İkinci kısma geçiyoruz. İkinci e, birleşiğin mantığına, birleşik yapma yoluna diyelim. İki tane fiil birleşerek bir birleşik fiili oluşturabilir. Ama burada şöyle bir kural geçerli. Buradaki fiil her türden fiil olabilir. İstediğiniz fiili koyabilirsiniz. Ancak şu ikinci fiiller bazı fiiller olacak. Mesela e bilmek fiili olabilir. İ vermek fiili olabilir. E yazmak fiili olabilir. E durmak fiili olabilir. Akalmak fiili, e gelmek fiili olabilir. Şimdi bunlar kattıkları anlamlara göre de çeşitli isimler alıyorlar. Buna yeterlilik fiili adını veriyoruz. Buna tezlik fiili adını veriyoruz. Bu arkadaşa yaklaşma fiili adını veriyoruz. Bunlara da süreklilik fiili adını veriyoruz. Neden? Çünkü bunlar eklendiği fiillere bu yetme anlamı, bu çabukluk anlamı, bu bir şeyi yapmaya çok yakın olma anlamı, bu da eylemin yapmaya devam edilmesi anlamını kattığı için bu e, adları alıyorlar. Her birine birer örnek verelim. Mesela o soruyu ya da o kitabı okuyabilirim dediğimde bakın bu bir birleşik fiildir. Kurallı birleşik bir fiildir. Neden? Okumak fiili bir tane fiille özel bir fiil olan ebilmek fiili birleşmiş. İki fiil bakın kurallı bir birleşik fiili oluşturmuş. İ vermeye örnek verelim. Ee, koşu ver dedim. Çabuk yap anlamını taşıyor bakın. Koşmak fiili i vermek. Mesela düşe yazdım dedim. Yani düşmeye çok yaklaştım. Neredeyse düşüyordum dedim. Düşmek ve yazmak. Siz gide durun. Ben de arkanızdan geliyorum dedim. Bakın gitmek ve durmak fiilleri birleşti. Bunları fark ettiyseniz hep bitişik yazdım. Çünkü bu kurallı birleşik fiillerimin yazımı daima bitişik olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi bunların örneğini ve yazımını da şuradaki soruda konuşacağım. O yüzden onun hakkında hiç konuşmadım, bahsetmedim. Onu soruya saklıyorum. Peki üçüncü birleşik yapma yolumuzsa deyimler, yani anlamca kaynaşmış birleşik fiiller dediğimiz e, bir başka başlık. Burada deyimlere dikkat etmemiz gerekiyor. Deyimler söz öbekleri olduğu için, çekimlenebildikleri için cümlenin yüklemini oluşturuyorlar. Genelde fiil unsurları oluyorlar. Onlar da karşımıza birden fazla kelimeden oluştuğu için birleşik e, fiiller olarak çıkıyor. Şimdi sorumuza baktığımızda yüklem yapısı bakımından diğerlerinden farklıdır demiş. Şöyle kalemin rengini değiştireyim. Araba yine yamuk park etmiş ifadesinde park etmek sözcüğü bir fiil, park bir isim, etmekse bir yardımcı eylem. O zaman bu zaten birleşik bir fiil oldu. Gökyüzü bugün daha parlaktı. Parlamak sözcüğünden parlak ismi yapılmış bakın. Yapılmış dedik. Yapım eki almış demek ki. O zaman bunun yapısı türemiş oldu. Eve gelince annesine telefon etti. Telefon etmek. İsim artı yardımcı eylem. Bakın aynı A seçeneğinde olduğu gibi. O zaman bu da yine birleşik oldu. Kar yağınca evlerimize hapsolduk. Hapsolmak, hapis olmak bir isimle bir yardımcı eylem birleşmiş yine. O yüzden birleşik diyoruz. Kendisine kötülük yapanlara sabretti. Sabır ve etmek, yani bir isimle bir yardımcı eylem birleşmiş, yine bir birleşik fiil diyoruz.
Peki o zaman hangisi farklı oldu? B seçeneği farklı oldu ve cevabımız o oldu. Peki ben burada bir de şuna değinmek istiyorum. Fark ettiyseniz isim artı yardımcı eylemlerden A ve C seçeneği ayrı yazılırken D ve E seçeneği bitişik yazıldı. Neden? Çünkü bunların bitişik yazılmasının sebebi ses olayı. Bunlarda ses olayı yaşandığı için bitişik yazıldılar. Bunlarda ses olayı olmadığı için ayrı yazıldılar. Nasıl yani? Bakın hapis sözcüğü olmak fiiliyle birleşiyor, i'sini düşürüyor. O yüzden bitişik yazıldı. Sabretmekte de aynı şey var. Sabır sözcüğündeki ı düştüğü için e, bu da yine bitişik yazılmıştır diyoruz. Peki hangilerinde birleşik yapılı fiil vardır demiş. Deminki e, konumuzu bir pekiştirelim. Okudum, okudum, okudum. Cümlenin yüklemini buldum. E, bu arada şunu da bir açıklık getirelim. Fiil dediğimiz şeyler, fiil dediğimiz şeyler cümlelerde kip ve şahıs eki alarak bulunurlar. Yani bizim fiil diye aradığımız şey çekimli fiildir. Bir yerde bir sözcüğün türü fiil midir ya da fi, kaç fiil vardır diye soruldu mesela ya da fiil var mı yok mu diye soruldu. Yapacağınız şey bir fiilin kip ve şahıs eki almış olmasıdır. Buna bakacaksınız. Peki bunlar da genellikle cümlenin neresinde bulunuyorlar? Yükleminde bulunuyorlar. Baktığım bu cümlenin yüklemi isim, o zaman burada yok zaten fiil diyorum. Birleşik mi değil mi diye bakmam zaten. O yüzden eliyorum. İkinciye baktım, ikinci bir dursun. Üçüncüye baktım, aktarabilir kelimesini gördüm. Bakın aktarmak sözcüğü bir fiil, ebilmek de bir fiildi. Hatırlayın, kurallı birleşik bir fiildi. O zaman üç birleşik yapılı bir fiil diyorum. Dörde bakıyorum. Dörde okuduğumda şeylerdir ifadesini görüyorum. Bu bir belgisiz zamir de isim soylu bir sözcük yani. O zaman fiil değil. Bakın dörtte elendi. Diğerine baktım beşe. Burada da üslup ismi yüklem olmuş. E burada da bir e, fiil yok diyorum. Zaten beş seçeneği de kalmamış. Şimdi şöyle kalemi bir mavi yapayım. Peki aktarabilirin neden birleşik olduğunu zaten anladık demin yukarıda. Peki iki numarada sağlayamaz sözcüğü neden birleşik? Biraz da onun hakkında konuşalım. Aktarabilir sözcüğünü şöyle kenara almak istiyorum. Bir açmak istiyorum. Aktarmak, aktarılmak hatta aktarılabilir. Heh, böyle yaptık. Şimdi bunun olumsuzluğunu nasıl yaparız? Şöyle yaparız. Şu fiili bir kere alırım. Aktarılmak fiilini. Daha sonra olumsuzluk eki getiririm. Aktarılama, bunu getiririm. Niye? Şimdi bakın. Bu ebilmekin a'sı olumsuzluğunda burada kalır. Bilmek düşer. Bunun yerine olumsuzluk eki gelir. Daha sonra şahıs eki, yani buradaki zamanı getirmeniz lazım. Geniş zamanı. Geniş zamanın olumsuzu da mazmez ya da m'ydi. Burada m olarak gelecek. O zaman aktarıla, aktarılabilir, aktarılamaz, pardon buraya maz diye gelecekmiş. Bir an yanlış okumuşum. Evet, aktarılamaz diye karşımıza çıktı. Şimdi o zaman ebilmekin olumsuzluğu ama emeymiş. Şimdi buraya baktığımda sağlayamaz ifadesine baktığımda da aynı şeyi görüyorum.
Aktarılamaz olması lazım. Ben niye bunu fazladan koymuşum, kusura bakmayın. M geleceğini düşündüğüm için oraya ma'yı koymuştum çünkü. Ama hayır, öyle yaparsak yanlış olur. Buradaki şeyi bir baştan tekrar anlatayım ben karışıklığı gidermek adına. Şimdi bakın, aktarılmak sözcüğünü ele aldık. Aktarılmak. Aktarılabilir, aktarılamaz diye çevrilir. Doğru mu? Şimdi neden böyle oldu? Bir, buradaki A, ebilmekin A'sı olumsuzluğunda kendini korur. Bu cepte. Ebilmek düşer, buraya M M A olumsuzluk gelirdi. Ama buraya gelen kip ekimiz geniş zaman kipi olduğu için geniş zaman olumsuzu da üçüncü şahıslarda mazmez olduğu için buraya mazmez gelecek. E bir mazmez bir de ma üst üste gelemeyeceği için direkt maz geliyor. Mevzu bu. Peki sağlayamaz'a baktığımız zaman şunu görüyoruz. Sağlamak fiili, bakın Y kaynaştırma, A gelmiş bu ebilmekin eki. Buradaki maz da yine şurada bilir gibi bir ifadenin olduğunu gösteriyor. Bakın çünkü şurada da öyle yapmıştık. Bunun olumlusuna çevirdiğimizde sağlayabilir diyebiliyor muyuz? Bakın sağlayabilir. A'yı buraya koydum. Sağlaya. E, mazın yerine de biliri getireceğim zaten. Bakın sağlayabilir. Bu nasıl ki birleşik bir fiilse sağlayamaz da bizim için birleşik bir fiil olmuş oluyor. Umarım şuradaki karışıklık kafanızı çok bulandırmamıştır. E, düzelttim diye düşünüyorum inşallah. Çok kolaydır aslında. E, ama oradaki karışıklık biraz dikkatimizi dağıtmış olabilir. O zaman neye dikkat ediyormuşuz? Ebilmek fiilinin olumsuzu ama eme ya da amaz, emez şeklinde gelebilir. O da yine bizim için birleşik bir fiil oluyormuş. Peki zaman anlamı taşıyan kip kullanılmıştır diyor. Hemen bundan kısaca bahsedelim. Şimdi bir, birinci konusu fiillerin anlamına göre oluşuydu. İkinci konusu fiillerin yapısıydı ki zaten biz bunu sözcükle yapıda konuştuk. Üçüncü başlığımızsa fiillerde kip ve şahıs dediğimiz yani fiillerin çekimi konusu. Şimdi burada ilk olarak kipi konuşalım. Kip dediğimiz şey fiillere gelerek onlara çeşitli zamanlar ya da anlamlar katan eklerdir. Kipler ikiye ayrılır. Zaman anlamı katıyorsa bunlara haber ya da bildirme kipleri adı verilir. Ama zaman anlamı katmıyor, çeşitli başka anlamlar katıyorsa bunlara da dilek kipleri denir. Dilek kipleri gereklilik kipi belimalı, istek kipi E, A, şart kipi S, S'dır. Bir de emir kipi var. Emir kipinin de eki yok. Çok eski zamanlarda düşmüş, eki olmadan kullanılıyor. Peki haber bildirme kiplerine baktığımız zaman bunlarsa içinde bulunan şu an anlatan yor, ilerideki zamanı anlatan ecek, e, bütün zamanları kasteden geniş zaman, bunun olumsuz kullanımı maz.
Geçmiş zaman bilinen geçmişse di, duyulan geçmişse miş olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi bir de kişiyi anlatalım, ondan sonra soruyu çözmeye başlayalım. Kişi ekleri de, kişi ekleri de bir fiilin üzerine kipten sonra gelen eklerdir. Bunlara baktığım zaman Türkçe'de altı tane şahıs var. Ben, sen, o, biz, siz, onlar şahısları. Biz, siz, onlar. Şimdi bir tane fiil bulalım. Mesela nasıl bir fiil bulalım? Ee, yatmak fiili olsun. Yatmak fiilini ele aldık. Yatmak fiilinin üstüne bir tane kip getirelim. Mesela dilek kipi olsun. Gerekliliği getirelim. Yatmalı. Şimdi buna ben anlamını katmak için ne getiririm? Bakın şurası fiil. Burası da kip geldi, tamam mı? Heh. Şimdi bunu ben yapmam için ne olması lazım? Yatmalıyım olması lazım, doğru mu? Sen olması için yatmalısın. O olması için o yatmalı. Bakın bunun da eki kullanılmıyor. Biz yatmalıyız, siz yatmalısınız, onlar yatmalılar. Doğru mudur? İşte buradaki ekler bizler için şahıs ekleri oluyor. Mesela bu birinci şahsı gösteren ek, bu ikinci şahsı gösteren ek diye böyle gidiyor. Peki bu ek değişiklik gösterebilir. Nasıl değişiklik gösterebilir? Mesela meli malı yerine biz buraya d ekini getirmiş olsaydık. Mesela yatmak fiilinin üstüne geçmiş zaman olan şu d'yi getirdiğimizde buradaki d, d, d olarak kalamaz. Niye d olarak kalamaz? Bakın sert bir sesin üstüne geliyor. Ses olaylarıyla birleştiriyoruz. Sert bir sesin üstüne geldiği için D olarak kalamaz. T olması gerekiyor. Yattı oldu mu? Oldu. Şimdi bunu ben anlamını katacağım. Ben yattım. Sen yattın. O yattı. Biz yattık. Siz yattınız. Onlar yattılar. Doğru mu? Bakın burada şahıs ekleri farklılık gösteriyor. Ama hiç önemli değil. Kafa karıştırmamıza gerek yok. Zaten şahıs ekleri her zaman kipten sonra gelir. Mutlaka gelir. Ee, üçüncü şahısları olmaz. Ona dikkat etmemiz gerekiyor. Bir de sözcüğe yani fiillere en son gelen ek. Peki şimdi sorumuza dönelim o zaman. Çekim konusunda anladıysak sorumuza geçiyoruz. Zaman anlamı taşıyan kip kullanılmıştır. Yani şunlardan birini soruyor. Bakıyorum. Gel, sen ne çektiğimi bir bana sor. Sor ve gel. Bakın bunlar emir kipiyle çekimlenmiş. Emir kipi bir dilek kipi. O zaman gitti. Son uçakla bu gece Antalya'ya gidecek. Gitmek eylemini ileride yapacak. Bakın ecek acak gelecek zaman kipi haber anlamı, zaman anlamı taşır. O yüzden cevabımız B oldu diyoruz. Peki şimdi şu soruyu çözelim. O birazdan o soruya tekrar dönelim. Bu dörtlükte geçen altı çizili ikilemelerden hangisi çekimli fiil değildir demiş. Şimdi şurayı tekrar hatırlatmak istiyorum. Bir fiil kip eki alıp üstüne de şahıs eki aldığı zaman ne olur? Çekimli fiil olur. Ve çekimli fiiller cümlede hangi görevde bulunur demiştik? Yüklem. Bakıyorum. Caddelerden sokaklara doğru sesler elendi. Elenmek fiili üstüne di ekini almış. Geçmiş zaman ekini almış, yani kip ekini almış. O zaman ne oldu? Burada çekimli bir fiil oldu. Pencereler kapandı. Kapanmak fiili üstüne yine geçmiş zaman almış bakın. Sürmelenmek fiili geçmiş zaman almış. Tütsülenmek fiili yine geçmiş zaman almış. Peki bunların şahısları nerede? Bunların şahısları hep o kişisi. O yüzden ekleri yazılmıyor arkadaşlar. Yoksa şahısları da var. Peki bunların hepsi ne oldu? Bizler için birer çekimli fiil oldu. Peki buraya bakalım. Gurbete düşmüşlerin derken düşmek fiili müş ekini almış. Şimdi müş ekini biz fiilimsi de birazdan konuşacağız. E, müş fiilimsi eki de olabilir burada, kip eki de olabilir. Sonrasındaki gelen eklere baktığımızda çokluk eki ve tamlayan eki olduğunu görüyoruz. O zaman bu ek burada bir fiilimsi eki. Neden fiilimsi eki? Çünkü bakın bir fiilin üzerine kip gelirse bu kipten sonra ancak şahıs eki gelebilir. Ya da birazdan konuşacağız, ek eylem gelebilir. Ama buraya bakıyorum. Mesela düşmek bir fiil, tamam. Müşü de bir kip diye düşünsem. Hadi leri de diyelim ki üçüncü çokluk eki. Ama bu in ne? Bu in tamlayan eki. E o zaman bakın demin düşündüklerimin hepsi çöpe gitti. O zaman diyorum ki başa alıyorum düşüncelerimi. Evet, düşmek fiilinin üzerine müş gelmiş ama bu müş kip eki olan müş değil, karıştırma. Bu sıfat fiil eki olan müş. Üstüne çokluk, üstüne tamlayan almış. O zaman burası bir çekimli fiil değil, burası bir isim diyor. Peki şimdi biraz da ek eylemden bahsetmek istiyorum. Şimdi ek eylem dediğimiz şey. Ee, hemen şöyle bir nefes aldım. <laughs> İmek fiilinin üstüne gelen di, miş, se ve dir ekleri. Bunlar yine kip ekleri. Nasıl ki şöyle düşünün. Atmak sözcüğünün üzerine nasıl ki di, miş, s gibi kipleri getirebiliyoruz ya, ya da başka bir sürü kipleri getirebiliyoruz. İster dilek getirin, ister haber kipi. İşte bu imek fiilinin üstüne de sadece bu kip eklerini getiriyoruz. Daha sonra bu imek fiilini bu getirdik. Bu bir paket gibi düşünün. Bu böyle oldu. İdi, imiş, isedir. Bu paketi iki şekilde kullanabiliyorsunuz. Bir tanesi zaten, zaten bakın bir tane kip eki almış. Bakın zaten bir tane kip eki almış fiile getiriyorsunuz. Ya da ya da bir ismin üstüne getirebilirsiniz. Ne olur o zaman? Şimdi bakalım. Bir tane fiil yazalım. Mesela hangi fiil olsun? Yaşamak fiili olsun. Yaşamak fiilini aldım buraya. Şimdi yaşamak fiiline bir tane kip getirelim. Yaşamış olsun mesela. Bakın kipimi getirdim. Üstüne de bunu getireceğim. Yaşamış idi. Buyurun işte size ek eylem kullanımı. Başka bir örnek yazalım.
Mesela yaşamak fiili olsun yine. Bu sefer getirdiğim fiil yaşıyor. Yor getirelim. Yor geldiği için buradaki a, ı oluyor. Bakın daralıyor. Yaşıyor. Bu sefer de bunun üstüne imişi getirelim. Yaşıyor imiş. Peki devam ediyorum. Yaşamak fiilinin üstüne e, neyi getirelim? Ecek acak getirelim. Yaşaya bir an durdum böyle ağzım açık. <laughs> Yaşayacak ise doğru mu? Bir de diri getirelim. O yine yaşayacak olsun. O yaşayacaktır. Peki. İdir, dır, idir. Peki. Şimdi şöyle kalemimi kırmızı yapıyorum. Şimdi diyor ki mantık bize. Tamam diyor, çok güzel getirdin. Buna artık bir ad verelim. Ne yapalım? Diyor ki zaten diyor burada bir tane kip var. Doğru mu diyor? Evet. E bir de burada ek eylemin kipi var. Doğru mu? E iki tane kip oldu burada. İki zaman oldu. O zaman biz buna artık birleşik zamanlı fiil diyelim diyor. İşte biz diyoruz ki ek eylemin görevlerinden bir tanesi birleşik zamanlı fiil yapmaktır diyoruz. Neden? Mantığı tekrar anlatalım. Zaten kip eki almış bir fiilin bir zamanı var. Bir de ek eylemin zamanı gelerek iki zaman birleşiyor. O yüzden birleşik zamanlı fiil adını veriyoruz. Peki bu kadar kalmamış. Demişler ki ya birleşik zamanlı fiil getirdik de bunlar cümlelere çeşitli anlamlar katar. Mesela demiş ki ek eylemin di zamanını getirdiğimizde bu cümleye hikaye, pardon yükleme hikaye anlamını katar. Miş, rivayet, şart yine kendi anlamı olan geniş zaman anlamını katar. E dirin bariz bir zaman anlamı yok. O zaman bunu diğer üçünden farklı değerlendir diyor. Bu dir cümleye, cümlesine göre ya kesinlik anlamı katacak ya da ihtimal anlamı katacak. Bu diyor birleşik zamanlı fiil yapmayacak. Çünkü belirli bir zamanı yok diyor. Bu diyor burada ya kesinlik ya ihtimal anlamı katacak diyor. Biz de okey diyoruz. <laughs> Tamam diyoruz. Peki o zaman şimdi anlattıklarımızı toparlayacak olursak bizim bu ek eylem dediğimiz şeyin iki görevi varmış. Bunlardan ilkini konuştuk. Kip eki almış bir fiilin üstüne gelerek ona hikaye, rivayet ya da şart. Pardon bu şart olacak. Niye geniş yazdık? Şart e, anlamlarını katıyor. Peki zamanla bu kullanım idi imiş ise kullanımı şuradaki i'lerini düşürmüş arkadaşlar ve ayrı yazılmaktan vazgeçmiş ve bitişik yazılmaya başlanmış. Yani şöyle olmuş. Yaşamıştı. Mesela yaşıyordu, yaşayacaksa. Zamanla o i'lerle düşünce bu şekilde olmuş. Hiçbir şey değişmiyor bizim için. Neden hiçbir şey değişmiyor? Bakın yine aynı mantık. Bir kip, bir kip daha. Bir kip, bir kip daha. Bir kip, bir kip daha. Bu ikinci kip dediklerimizde ek eylemin kipi olmuş oluyor. Peki. İsmi yüklem yapması mantığına geldiğimizde ise İsmi yüklem yapması mantığına geldiğimizde ise şimdi isimleri nasıl yüklem yapacağız? Demin konuştuk, fiiller çekimlenerek direkt yüklem oluyor. E, isimler de bu çekim eklerini alamıyor. Niye? Çünkü kip ekleri sadece fiillere gelen çekim ekleri. İşte bu ek eylem arkadaş sağ olsun herhangi bir ismin üstüne böyle idi, imiş, ise, dir şeklinde gelerek onları da yüklem yapmaya yaramış diyoruz. Mesela bir tane isim bulalım. Hmm, orman ismi olsun. Orman ismi orman. Şimdi oralar çok güzel orman idi dedim. Bakın. Hem cümlenin yüklemi yaptım hem de hem ek eylem kullandım. Zaten ek eylem kullanmadan bu ismi yüklem yapamazdım. Peki ek eylemin hangi zamanını kullandım? Şimdi şu ek eylemimiz miydi? İ? Evet. E, D de ek eylemin e, geçmiş zaman çekimi mi? Evet, tamam. O zaman kendi zamanını tekrar kullanacağız. Niye? Çünkü başka zaman yok ki yeni isimler verelim. Burada başka zamanlar olduğu için bunlara yeni isimler verdik. Ama burada başka bir zaman yok. Bir tek bunların kendi zamanları var. O yüzden kendi zamanlarını konuşacağız. Diyeceğiz ki burada ek eylem bilinen geçmiş zamandadır. Ya da orman imiş diyebilir. Ya buralar eskiden ormanmış dedi. Bakın burada da görül-, e, öğrenilen geçmiş zamanını kullandı ek eylemin. Ya buralar ormansa biz de bir şey bilmiyoruz dedi. Bakın şartını kullandı. Ya buralar hep ormandır, siz ne anlarsınız dedi ve geniş zamanda kullandı. Ya da bu dırı kullanmayabilirdi. Genelde düşürerek kullanılır, kullanırız. İşte buralar hep orman dedi. Yine burada ek eylemin varlığından söz ederiz. Sadece dır düşmüştür deriz. Peki toparlıyorum. Bir soruda bize ek eylem nedir diye sorulduğunda iki şey aklımıza gelecek. Direkt yüklemlere odaklanıyoruz. Yüklemlere odaklandım. Yükleme bakıyorum. Yüklem isimse zaten direkt ek eylem vardır. Çünkü yüklem başka türlü isim olamaz diyorum. İkinci olarak fiil mi diye bakıyorum. Yüklem fiilse o zaman şunu kontrol ediyorum. Yüklemde bir tane kip var. Bu kipin üstünde de idi, imiş, ise var mı diye bakıyorum. Varsa o zaman da ek eylem vardır diyorum. Peki. Şimdi biraz uzun bir video oldu bu. Anlatımı da uzun oldu ama hemen soruları iki dakikada çözüp bitireceğiz. Ek eylem farklı bir görevde kullanılmıştır. İki görevi vardı zaten. Ona göre bakacağız. O zaman yüklemleri çizdim. Yüklemi çizdim. Bakıyorum yüklem fiil. Bir, iki tane kip var. O zaman burada birleşik zamanlı fiil yapmış diyorum. Okudum. Yüklem isim. O zaman ismi yüklem yapmış diyorum. Okudum. Okudum. Ee, iki tane burada ne olmuş? Bir fiilin üzerine iki tane kip gelmiş. O zaman birleşik zamanlı fiil diyorum. Buraya bakıyorum. Buraya bakıyorum. Burada da yine fiilin üzerine gelmiş iki tane kip birleşik zamanlı fiildir diyorum. Buraya bakıyorum. Burada da yine fiilin üzerine iki tane kip olarak gelmiş birleşik zamanlı fiildir diyorum. Hangisinde farklıydı? Burada farklıydı.
Hemen iki dakikada çözdük. <laughs> Peki şunu da çözelim. Son soruyu çözemeyeceğiz. Çok uzun oldu çünkü. Peki aşağıdakilerden hangisinde hem basit zamanlı hem de birleşik zamanlı eylemler bir arada kullanılmıştır? Şimdi bu ne demek? Birleşik zamanlı eylemi öğrendik hocam. Neydi birleşik zamanlı eylem? Bir fiilin kip eki aldıktan sonra üstüne ek eylem yani idi, imiş, iseyi almasıydı. Buna biz birleşik zamanlı fiil demiştik. Niye birleşik zamanlı? Çünkü zaten burada bir tane zaman var. Bir de bunun zamanı gelip birleşmiş demiştik. E arkadaşım o zaman ek eylemin olmaması yani bir fiilin sadece kip alması da basit zamanlı. Basit zamanlı olmuş oluyor. Peki o zaman hadi soruyu çözelim. O zaman iki tane fiil olması lazım değil mi? İki ayrı fiil olacak. Peki başlıyoruz. Bu sene sarışın yüzlü ilkbahar çimler üstünde solgun yatıyor. Mesela burada bir tane fiil var zaten. O zaman e, burada aradığımız şeyi bulamayacağız. Çünkü iki tane olması lazım. Biri birleşik zamanlı olacak, biri basit zamanlı. Bu sene açılan güllerin rengi dökülen karları hatırlatıyor demiş. Hatırlatıyor yüklem. E, bir tane var. İnsan bir su misali kıvrım kıvrım akar ya. Akar, bakın akar. Akmaktan, akmaktan akar. Bir tane kip almış. Yani bu bizim aradığımız basit zamanlı fiil. Bu cümlede bir de birleşik zamanlı bulursak cevabımız bu olacak. Bir yanda akan benim, öbür yanda Sakarya demiş. E burada başka fiil yok, gitti. Biliyorum testi kırılmasa da e, su bir geçit bulup sızar demiş. Şimdi bakıyorum. Biliyorum sözcüğü bir fiil ama bir tane kip almış. Burada yok. Kırılmasa demiş. Kırılmamak sözcüğü bir tane almış, yok. Bakıyorum sızar demiş. Sızmak fiili bir tane kip almış, yok. Bunların hepsi basit. Hiç birleşik yoktu. Bütün yolları yürüyordum. Şimdi yürüyordum'a bakıyorum. Yürümek bir fiil. Yor kip. Do da ek eylemin kipi. O zaman iki tane varsa burada. Burası birleşik zamandır diyorum. Gördüm ki bir yere varmıyor hiçbiri demiş. Hemen şu gördüm ki'ye bakıyorum. Görmek fiil, dü'deki peki bu da şahıs. Yani bir tane almış. O zaman bu da basit zamanlı diyorum. Demek ki aradığım E seçeneğindeymiş. Peki uzun bir videoydu. <laughs> Fiilleri benimle birlikte dinlediğiniz için teşekkür ederim.